Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlere harika bir kahve falı hazırladım siz değerli izleyenlerim. Umarım böyle her şey istediğiniz tez vakitte hayırlısıyla sonuçlansın inşallah. Sizlerden ricam siz değerli izleyenlerim, sonuna kadar izleyin. Aşk, iş, ex partner her ne yansıyor ise sizlere duru görü enerjimle sizler için olumlu ve olumsuz yönde aktaracağım. Videoyu izledikten sonra kanala abone olmak ve kanalda beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli siz değerli izleyenlerim. Sizlerin niyeti niyetimdir diyerekten, niyetim de niyetiniz diyerekten bakalım bugünkü telveler sizlere neler söyleyecek. Sevgili güzel fal sahibi arkadaşım, şöyle bir hemen fincanımı hiç vakit kaybetmeden açmak istiyorum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bugün nedense bu mikrofonumuzdan şöyle bir yapayım arkadaşlar da. Şöyle bir göstereyim. Yakın zamanda gerçekleşecek bir niyetiniz var. Enerjinize baktığımda sanki böyle umutsuz, kaygılı, endişeli olduğunuzu görüyorum. Enerjiniz, yıldızınız çok düşük olduğu bir süreçtesiniz. Ama çok dualarınız ve dilekleriniz var olduğunu görüyorum. Dualarınızla beraber şifalanma, inşallah burada bolluk ve bereket enerjisi tamamen e, altı gün içerisinde hayırlı bir şekilde e, tamamen istediğiniz şekilde de sonuçlanacak olduğunu da görüyorum buradan. E, çünkü artık yorgun bir enerjide olduğunuzu hissediyorum. Ve şöyle bir durum var siz değerli izleyenlerim. Dualarla beraber şifalanacaksınız. Dualarla beraber bolluk, bereket enerjisine geçeceksiniz. Burada altı gün dedim ama bu altı günler bir bakın derim. Çünkü altı gün, ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, bir de elinize bir para gelecek. Bu para ertelenmiş bir para olduğunu da görüyorum. Belki altıncı ayın içerisinde olduğumuz için e, burada ertelenmiş, yarın kalan bir hayatınızla ilgili de söz konusu bir durum var. E, bir konu var. Yarım kalan bir hayatınızla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorsunuz. Tamamen e, tamamlanmak üzere bir e, girişim başlamış. Şu an bir gönül ilişkisiyle ilgili bir iletişiminiz yok. Biraz iletişim konularında sıkıntılar yaşıyorsunuz. E, ve burada bakıyorum karşılıklı hayatınızda bir aşk enerjisi, bir sevgi enerjisi var ama burada sanki birinizden biriniz bir risk alacaksınız. Bu büyük ihtimal e, karşı tarafın eli kolu bağlı olduğu bir nokta. Bu riski ya karşı taraf alacak ya siz alacaksınız. Çünkü detaylarda gözüktüğü kadarıyla e, karşı taraf bitirmesi gereken bir süreç içerisinde ya bir evliliği bitirecek ya da bulunduğu yerle vedalaşacak olduğunu görüyorum. Büyük bir ihtimal evli olabilir ya da bu yasak üçlü ilişki de olabilir. Ama ben burada boşanmayla ilgili olduğunu görüyorum ve büyük bir risk, mücadele sanki bu süreçte sizi bekliyor gibi. Burada bir muradınız var. Bakın bir konuyla ilgili kimle enerjim tuttuysa da Bir muradınız var. Ben burada böyle bir dört beş hafta olarak görüyorum. dört beş hafta içerisinde olumlu ve olumlu güzel bir haber alacaksınız. Tamamen burada niyetinizin gün yüzüne, gün yüzüne çıkmaya başlamış, aydınlanmaya başlamış. Buradaki durum büyük bir ihtimal bir boşanma, mahkeme olarak gördüm. Sanki başka taraf, karşı tarafın boşanması yoksa bulunduğu yerle tamamen ilişkisini kesip bulunduğu yer her neyse orayla sayfasını kapatacak, boşanma değilse de. Evet, burada baktığım zaman şöyle bir durum var. Tamamen ex partner niyet aldıysanız kesinlikle uzun vadedir iletişiminizin olmadığını ve kesinlikle birbirinizi görmediğin, görmeden burada bir sekiz rakamı çıkmış, sekiz gün sekiz hafta, iki bin sekiz, iki bin on sekiz ya da sekiz, sekiz ile bağlantılı bir durum olabilir. Eski eş, eski al, ilişki, şu an böyle size karşı ilişkisini hissediyorum. Size karşı siz de ayaklarınızın üzerinde dimdik duran, kendinden emin, donanımlı bir enerji olarak sizi görüyor. Sizin, sizin ondan daha üstün olduğunuzun farkına varmaya başlamış ve ikinizi çok kıyasladığı zaman maddi ve manevi eğitim hayatınız, eğitim durumunuz ve gösterişli olmanız, gösterişli konuşmanız, tarzınız hiç fark etmez. Her şeyi yorabilirsiniz. Bakın bu kişiyle bu kişiyle sekiz vadedir. Ne yaşandıysa bu kişi şu anki enerjiyle sizi bu şekilde görüyor. Size karşı bir hayranlık beslediği, güzel enerjiler yaydığınızı düşünüyor ve çok keskin sizi bulduğunu hissediyor şu an ve bir anda parlayan ve bir anda sönebilen bir enerjide diyor. Bazen diyor ki böyle keskin cümleler kuruyordu ve kalp kırıcı olabiliyordu diyor. Ya, ya bu sizsiniz ya karşı taraf, ama sivri dilli olduğunuzu düşünüyor. Adaletli diyor. Yani bu kişi gerçekten çok da adaletli diyor. Sadece biraz öfke, sadece biraz sıkıntısı bu yönde olduğunu düşünmüş. Bu sen ya da o olabilir ama adalet her zaman sizin için çok önemli. Çünkü insanlar sizin e, hakkınızı çaldığında, insanlar sizi burada art niyet beslediğinde genel olarak e, konu her neyse siz çok sert ve keskin bir şekilde burada adaleti sonuna kadar arayabilen ve hakkınızı savunabilen bir insan olduğunuzu, aslında siz çok daha farklısınız bu aklınızdaki kişiden, sizi farklı olarak görüyor ve hakkınızı e, burada tamamen artık savunmaya almışsınız ve sizden kim hakkınızı çaldıysa Genel olarak artık sert bir tavır, keskin ve burada e, hukuki bir süreç varsa da, e, bir mahkeme sürecinizde varsa da artık acımasız olacaksınız. Daha keskin, daha sert olacaksınız. Zaten sizin kulağınızı çınlatıyor bu kişi, aklınızdaki kişi ve artık şöyle e, daha sert, daha böyle dik duracaksınız. Çünkü burada bir mahkeme ise de diyorum darma duman edeceksiniz. Çünkü bu aklınızdaki kişiyle çok polemik yaşamışsınız. Aklınızdaki kişi gerçekten politik bir insan ve burada karda yürüyüp izini belli etmeyen, kendi yaptıklarına bakmayıp sürekli size yüklenen ve yüklenmiş olarak da olduğunu görüyorum. Ve bu kişi sizi çok tıkamış. Bakın sekiz vadeler öncesi her ne yaşandıysa bu kişi sizi çok tıkamış ve bu kişi düşünce, duygusal anlamda dünyası hep gizemliymiş ve gizem, tamamen gizem yaratmış bu kişi size. Ama bu kişinin tavrı her ne olduysa artık siz daha keskin, daha böyle sağlam ve hakkınızı arayacak olduğunuzda görüyorum ve size çok yüklenmişler. Ya bu aklınızdaki kişi ama ya da onun çevresi bilemiyorum ama burada darma duman edeceksiniz. Artık siz çok net e, görmeye başlamışsınız her şeyi. Şöyle biraz da tabağımıza bakalım. Şöyle bir tabağımızı gösterelim. Balığın kuyruğunu görüyorsunuz. İsminde Y harfi, V harfi, U harfi, Ü harfi ne olabilir? Güzel temiz niyetiniz e, var. Yakın zamanda böyle bir şok etkisi yaratmışsınız. Büyük bir ihtimal e, o, karşı taraf, aklınızdaki kişi e, neyden keyif aldıysa böyle kursağına düzmüş olduğunuzu görüyorum. Bu, e, bu kişi biraz özgür ruhlu, yani dizginlenmeyen hayata bakış açısı, hep burada böyle yaşadıklarını hep sana faturasını kesen bir enerjiymiş. E, bu aklınızdaki kişi diyoruz ama bunu kime dinliyorsanız evladınız olabilir, aileniz olabilir, eşiniz olabilir, iş çevreniz olabilir. Ama ben buradan bu kişiyi tamamen e, özgür ruhlu, dizginlenmeyen, hayata bakış açısı hep e, sana hem çevresine çok fazlasıyla zararı olmuş olduğunu ve şu an yıkıcı bir enerjilerdesin. Artık güçlü bir enerjidesin. Gelecek mi dersen bu kişi sana gelecek çünkü uzun zamandır görmediğini ve uzun zamandır da iletişiminin olmadığını görüyorum. Ve bu kişi gerçekten senin karşına gelecek. Bu kişi senin karşına gelmesini de sen çok istiyor ve çok da bekliyorsun. İlahi adalet diliyor, diyorum. Bu kişi senin karşına getirecek. Burada bir e, yüzük halkası da çıktı. Bakın niyetinde S, özellikle A, e, burada böyle bir N harfleri, E harfleri çok net yansımış. Yine diyorum e, şöyle bir bir hamlesi olacak. Yani Eylül ayına itibaren de olabilir arkadaşlar. dokuz, dokuzlu rakamımız çıktı. dokuzlu süreçlere bir bakın. Ben burada net bir dokuz rakamı gördüm. İnşallah ki daha da erken olsun. Burada e, siz değerli izleyenlerim, e, tarihleri böyle net veriyorum. Lütfen not alın. E, zaten yorumlarda da belirteceksiniz siz değerli izleyenlerim. Evet. E, Evet, e, burada yine diyorum bir e, yüzük halkası oluşmuş. Zaten burada bir evlilik yolundaydınız. E, bu yüzük tekrardan parmağınıza takılacak. E, evet, e, çok yorgun bir kalp. E, özellikle bu çok yorgun bir şekilde gelecek sizi. E, çok da e, sıkıntılarını, problemlerini taşıyacak, yansıtacak. Ama siz kabul eder misiniz, etmez misiniz bilmiyorum ama e, şu anda böyle hane içerisinde de özellikle akşam saatlerine doğru ruh halinizde bir değişkenlik, durduk yere sıkıntı, hane içerisinde durduk yere bir gerginlik yaşanmış olduğunu görüyorum. Bir anda böyle evdekilerle zıtlaşmış, sebepsiz bir anda öfkelenme ve ağlama hisleri yaşamış olduğunuzu görüyorum. Yüreğiniz bir türlü rahata, yüreğiniz bir türlü huzura, bolluğa ve enerjiye kavuşamadığını görüyorum. Bugün akşama doğru özellikle bir haber almış olabilirsiniz. Sevdiklerinizle bir sıkıntı içerisinde çatışmış da olabilirsiniz ama bu hayatta yaşadığınız olaylar yüzünden de ekstra bilinçaltınız çok fazlasıyla dolu olduğunu görüyorum. Hanenize ve sevdiklerinize e, zarar verilmiş. Özellikle burada e, e, geçmişten gelen problemler, böyle bir çevrenizle zararlı insanlarla çok fazlasıyla uğraşmış olduğunuzu görüyorum. Eski günleriniz e, gerçekten böyle çocukluğunuza mı? Ya eski günlerinize çok özlem duyduğunuzu görüyorum. Ama bu sebep nedir? E, hani bugün akşama doğru evet ben bu gerginliği yaşadım ve bunun sebebi her nedir diye çok merak ediyorum diyorsun. E, üzerinizdeki kötü enerjinin tesiri olduğunu hissediyorum. Bu yüzden bazen avuç içlerinizde, bazen parmak uçlarınızda sanki böyle sinir çekilmeleri, yanma gibi, gerilme gibi, uyuşmalar gibi bir durum yaşıyorsunuz. Özellikle şakak ve alın kısmında bir ağrı olduğunu görüyorum. E, ve siz bunların farkındasınız. Verdiğim tarihler arasında ciddi problemler, polemikler yaşanmış olduğunu da görüyorum. Ve buradaki negatif enerji sizi tetikliyor siz değerli izleyenlerim. Parayla ilgili sevineceğiniz bir haber var. Ee, bir müracaatınızın onaylandığını görüyorum. Rabbimin izniyle o para elinize geçecek. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.